Merhabalar. Bugünkü videomuzda büyüme eğrileri ve yaş dağılımlarından söz edeceğiz. Ee, büyüme eğrisini aslında biz ikiye ayırıyoruz. Tip bir ve tip iki diye. Tip birde, tip bir eğrisinde e, genellikle tip bir eğrisi memelilerde görülür. Peki özellikleri neler? E, popülasyonu oluşturan bireylerin genç ve ergin halde iken hayatta kalma oranları daha yüksek, daha fazladır. E, memelileri düşündüğümüz zaman burada yavru bakımı e, vardır. Az sayıda yavrulama vardır tip bir eğrisinde. Tip iki eğrisi ise genelde kuş ve sürüngenlerde ve bazı kemirgenlerde ve omurgası, omurgasız hayvanlarda görülen eğridir. E, tip iki eğrisinde ise ölüm oranı her yaşta sabittir diyebiliriz. Peki tip üç eğrisi nedir? Tip üç eğrisi ise genelde böceklerde görülüyor. Yine balık ve deniz omurgasızlarından da karşımıza çıkabiliyor tip üç eğrisi. Gençlik döneminde hayatta kalma oranı düşüktür tip üçün. Ee, çok sayıda yavrulama vardır ancak yavru bakımı yoktur diyebiliriz. Bakın burada tip biri, tip ikiyi ve tip üç eğrisini işte hayatta kalan canlı sayısı ve yaşa bağlı olarak çizmeye çalıştım. Bakın tip bir eğrisinde memelilerde görülen eğri demiştim. Gençken hayatta kalma oranı yüksek ama yaş düştükçe oran düşüyor ve sıfırlanıyor. E, tip ikiyi de aynı şekilde devam ettiğini ve sonlandığını görüyorsunuz. Tip üçte ise çok sayıda yavrulama var. E, burada gençlik döneminde, o yüzden hayatta kalma oranı e, düşüktür. Bundan dolayı da tip üç eğrisi bu şekilde hızla azalarak devam eder ve sıfırlanır diyebiliriz. Şimdi bir de popülasyonlarda olan iki tip büyüme eğrisinden J tipi ve S tipinden söz edeceğiz. J tipi genelde böceklerde karşımıza çıkan, görülen J tipi büyüme eğrisidir. Böceklere örnek verebiliriz. Peki nedir özellikleri? Mesela ideal koşullarda e, popülasyonda e, koşullar değişmediği zaman, tabii ki koşullar sabit kaldığı zaman birey sayısı sürekli geometrik artış gösterir. Bakın burada gördüğünüz gibi. Üreme hızlı olan popülasyonlarda genelde görülür. Böcekler örnek vermiştik. Bunlarda denge evre, evresi görülmüyor. Birden artıyor bakın sayı ama birden hastalık vesaire gibi çevresel şartlarla, işte soğuk gibi çevresel şartlarla aniden birey sayısı tekrar düşüyor. Bu J tipi büyüme eğrisi böceklerde karşımıza çıkıyor genellikle diyebiliriz.
İkincisi S tipi büyüme eğrisi. S tipi büyüme eğrisinde arkadaşlar çevre direnci e, yaşama şansını azaltır veya sınırlar. E, yani bu çevre direnci dediğimiz şey zaten bireyin yaşama şansını azaltıp sınırlandıran faktörler oluyor. E, çevre direncine ne örnek verebiliriz mesela? Besin kıtlığını, rekabeti, avcı sayısının mesela artması, salgın hastalıkların artması, yaşam alanlarının daralması. Bunlar çevresel faktörler, hepsi çevre direncini oluşturabilir. Ee, yani belli bir bölgede en yüksek popülasyon büyüklüğüne biz taşıma kapasitesi adını veriyoruz. Taşıma kapasitesine gelen popülasyonda çevre direnci en yüksek değere ulaşır ve e, zaten taşıma kapasitesini bulmuş olur e, çevre direnci ile birlikte e, popülasyon. Peki S tipi eğriyi nasıl e, anlatabiliriz ya da nasıl özetleyebiliriz? Ben şu şekilde birey sayısı zaman grafiğini çizdim. Burada kuruluş evresi, logaritmik artış evresi, negatif artış evresi, denge evresi diye dört evreden oluştuğunu görüyorsunuz S tipi ev, e, eğrisinin. E, kuruluş evresinde e, bireylerin ortama uyum sağladığı, çevre direncinin minimum, yaşam alanlarının geniş olduğu evredir. Dolayısıyla burada e, kuruluş evresi şu şekilde e, bireylerin ortama uyum sağladığı evre diyebiliriz. Daha sonra logaritmik pozitif artış evresi dediğimiz evre şu ikinci evre, bakın şurada göstermişim. Burada çevre koşullarının uygun, birey sayısının arttığı evre e, büyüme e, evredir. Burada büyüme sınırlanır ama logaritmik olarak bakın büyümenin artmış olduğunu görüyoruz. Çünkü çevre koşulları uygun, birey sayısı artış gösterir. E, ve büyüme tabii ki sınırlanır en sonunda. E, gelelim negatif artış evresine. Negatif, negatif artışta popülasyondaki birey sayısı artar. Ancak büyüme hızı yavaşlar. Yani e, çevre direnciyle karşılaşacağı için yine birey sayısı artış gösterir ama negatif artış gösterir. E, büyüme hız, hızının yavaşladığı evredir diyebiliriz. Dördüncü evre ise denge evresidir. Denge evresi e, şu evre. Denge evresinde popülasyonun taşıma kapasitesine ulaşmış ve çevre direnci maksimum olduğu evredir. Bakın yavaşlamıştı zaten artış. Daha sonra çevre direnci artacağı için e, popülasyon maksimum taşıma kapasitesine ulaşmıştır. Ve bundan dolayı da e, çevre direnci maksimumdur diyebiliriz denge evresinde.
Evet. Bir diğer konumuz popülasyonun yaş dağılımı. E, popülasyonun geleceği hakkında bize fikri, fikir verir yaş dağılımı e, grafikleri. E, mesela üreme ön, öncesi dönem fazlaysa genç genç popülasyon, üreme e, varsa e, yani er, ergin, üreme sonrası döneme de yaşlı olarak, yani genç, e, ergin ve yaşlı olarak yaş dağılımını biz e, üçe ayırıyoruz. Dengeli popülasyonlarda doğum ve ölüm oranları her yaş grubundaki birey sayıları bir eşitlik gösterir. Bakın burada çizmeye çalıştım ben. kırk dokuz kırk ve kırk dokuz yaş üstü şu kısım, kırk beş kırk dokuz yaş bu kısım, on on dört yaş şu kısım. Yani genelde dengeli bir dağılım göstermiş olduğunu görebiliriz dengeli popülasyonlarda yaş, yaşların. Yine e, büyüyen popülasyon dediğimizde gençlerin sayısı yaşlılardan fazla olacak e, büyüyen popülasyonlarda. E, bakın burada görüyoruz, genç bireyler aşağıda konumlandığı için, yaşlılar da yukarıda olduğu için gençlerin oranı yaşlılardan daha fazla olduğu için biz buna e, büyüyen popülasyona örnek verebiliriz. Üçüncüsü de küçülen popülasyon, yani yaşlıların gençlerden fazla olduğu, yani yaşlı kısım daha fazla, yaş ortalaması burada gençlere göre kapladığı alanında daha fazla olduğunu görüyoruz. O yüzden de üçüncüsü de şu üçüncü vermiş olduğumuz da küçülen popülasyona örnektir diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuz burada. Videolarımızı beğeniyorsanız abone, abone olmanızı e, tavsiye ediyorum, rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.